Yani sadece bu olsa tamam. Neyse ama şimdi kocaman bir yol var burada. Ama
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu ağaçta 80'e yakın halka var. Ki bir kısmı da büyük bir kısmını sayamadık yani silindiği için. Çam reçinesi sardığı için sayamadık. Yani ortalama bu ağaç 100 yaşında bir ağaç. Aklıma birden belim geldi. Orada tereddüt şey koş.
Niye açmışlar şunu? Herhalde büyük ihtimalle oradan bir yağmurda mağmurda çıkaramadılar kamyona mamyona. Şuradan açtılar.
Kim daha yaşlı? Ağaç mı ağaç mı?
Sadece diyor ki suni güzellik. Yani gerçek hep her yer ekme biçme yani. Hani böyle bir masal şehrini kondurmuş.
Uludağ'da 1500'e yakın endemik tür. Bunların da 32'si dünyada sadece Uludağ'a özgü. Birkaç sene önce yapılan teleferik projesiyle birlikte Uludağ'da yapılaşma artmış. Dolayısıyla da bu yapılaşmanın altyapı sorunları ortaya çıkmıştır. Bilgimiz dahilinde haberimiz vardı bundan. Bursa'dan başlayıp Kadıyayla, Kirazlı Yayla'dan Bursa Ticaret Sanayi Odası tesislerine burada sınırlı kalmayıp orman içinden kestirmeden yaklaşık 4 kilometre uzunluğunda 10-15 metre genişliğinde ağaçlar kesilerek yeni bir yol açılmış. Halbuki bu Bursa Ticaret Sanayi Odası tesislerinin hemen yanı başından geçen Uludağ Karayolu'nun paralelinde Sarıalan bölgesine, oradan da oteller bölgesine ulaştırılabilirdi. Fakat maliyet ve rant düşünülerek yine Uludağ ormanları katledilmiş, kıyılmış. Buradaki bir köknar ağacı Bursa'daki 72 kişinin bir günlük oksijenini sağlar. Uludağ eteklerindeki kayın ormanlarının bir kayın ağacı 10 metre suyu tutabilir.
Ve Uludağ bir milli parktır. Milli park olarak kalmalıdır ve bütün yetkililere sesleniyoruz. Uludağ'da milli park kanunları uygulanmalıdır. Bu yol Milli Park'la görüşmelerimize bir BTSO tesisine kadar yapılan bizim bilgimiz dahilindeydi. Bu sonradan plana koyulan bir şey. Ve Milli Park'ta da görüştüğümüzde bu yolun doğal ortamına bırakılacağı, gerekirse yangın yolu, yangın söndürme yolu olarak kullanılacağı şeklindeydi ve foto kapanlarla bu yolun kapatılacağı söylendi. Fakat şu anda Teferruç bölgesinden yüksek araçlarla rahatlıkla bu yol kullanılarak Sarıalan Milli Parklar sınırına girebilirsiniz ve Milli Park ormanları ve ormanlık yapı tehlike altında, yangın riski ve vesaire tehlike altında. Yine aynı mantıkla yapılacağını düşünüyoruz. Yani yine Uludağ Karayolu'na çıkılmayacak ve yine orman içinden köknar ağaçları kesilerek, yok edilerek o bölgeye çıkaracaklardır maliyet açısından. 4 kilometre daha kesilecek büyük ihtimalle. Gerçi teleferik projesinde Kurbağakaya'ya gidilen yerde açılmıştı direkt altından bir yol 12 metre genişliğinde. Fakat orayı da kullanacaklarını zannetmiyorum çünkü elektrik aksamı geçiyor ve teleferik direkleri var. Büyük ihtimalle yeni bir yol açılacak. Biz bununla ilgili milli parklara dilekçemizi vereceğiz. Bugün projelerini isteyeceğiz. Tekrar nereye kadar doğalgaz uzatılacak? Buna göre de adımlarımızı atacağız. Gerekirse kanuni yollara başvuracağız. Bu BTSO'ya doğalgazı ulaştıracağız. 2 kilometre daha kesmek zorundayız. Biz de dedik ki Uludağ'da propan tüpleriyle ısınma olacağına ve kanalizasyonunda atık suları da derelere vereceğine biz 2 kilometre ormanın kesilmesine ses çıkarmayız. Doğaya bırakılacaksa dedik. Yani bu hat geçtikten sonra ve doğaya bırakılacaksa doğa zaten gördüğünüz gibi az önce kendini tamir ediyor. Onun için biz BTSO'ya kadar olan kısma milli parklarla şey yaptık. Karşılıklı görüş alışverişiyle anlaştık. Fakat bu yol daha sonra bir proje değişikliği mi oldu bilemiyorum. Başta bir projede mi vardı bize söylenmedi. Bu yol yeni açılıyor Sarıalan'da.